Merhaba arkadaşlar. HomeKoWorld altıncı Akademi üçüncü bölümdeyiz. Geldik Nostalji Tepesi'nde ufaktan. Gene farmı atıyoruz bir yandan. Ee, bu bugün bölümümüzde neler yapacağız? Ee, birikmiş gem fragmentlerimiz var. Onların bir kırımını yapacağım. Chestlerimiz var. Bayağı bir chestleri kıracağız. Çıkan droplarına bir bakacağız. Ee, B F'den kalan Dark mythril taşlarım var. Onların kırımını yapacağız. Materyal birkaç eksik kaldı. Krowaz'ı deneyeceğim. Bir, bir e, Windforce dikmeyi deneyeceğiz bugün. Geçirebilirsek. Son olarak da e, P K videomuz var zaten. Mad Class'larda G M Mad Class ve Mage P K'mız var. Akşam saat sekiz gibi oluyor. sekiz dokuz arası. Oradan birkaç kesitimiz olacak. Evet arkadaşlar. Geldik. Gem Fragment birleşimine. Bayağı bir var. Biraz da klan bankasına attım, üstüm yetmedi. Wait. Bir şeyler yapacağız oradan. Nightmare'e ihtiyacımız var. Kral'a deniyoruz. Çıkarabilirsek. İyi, güzel bir tane aldık. Shozinemmi. Böyle anlaşmadık. Bir tık fazla ihtiyacımız var. Bunları da alalım. Daha şöyle bir karışık olsun. Bundan devam edelim. Dörtledik. bir x materyal. Bir tık daha K C atsa sanki güzel olurdu. Buradan devam edelim.
Güzel yakıyorsun, güzel yakıyorsun. Evet, evet. Sensin. dört element. beş mayır. altı. Severiz, severiz. Da aldım. Son olarak sekiz bin tane kaldı. beş tane dört element aldık. Kapattık, açtık. Nightmare'a daha ver be. Hadi. dört istemiyorum. Vermedi. Şimdi hemen bir kıralım, içinden ne çıkacak. Kaçtı bu? Gold coin. bir x gold coin. Şunu da aldım. Şunu da açalım. Bir önüne mi kırıyorsun? Kanka bu ne? Intes. Şöyle yaptık. Falan. Onu da şurada salladık geçtik. Drop'umuz üç tane S T R idare eder. Ha. Artı altı egg almışız bir x'e. Onu da kıralım. Kapanışı yapalım. Denemedik demeyelim. Smart. Tekten ve yekten seni yalnız bırakmayacağım. Doğru. Drop'umuz bu şekilde çıktı. Geldik bir chest kırımına. G M Mad Class attık. Güzel. Kok kok. Bir tane daha var mı be? Varmış. İkiye deneriz onu. Şöyle yapalım. Lego kok.
Lil Favori. Geldik Eternal'a. Dörtledim. Güzel. Üçledim. Güzel değil. Şunu alalım. Bunları attık. Dört daha. Kanka yeter daha. Başlayacağım glass yerine. Yani kaç tane atabilirsin ki? Detar at, bir bir şey at. Israrla aynı drop'u veriyorsun. Böyle boşaltalım üstümüzü. Sen de gel. Sen de git. Hepalar artık çok da bir manası yok bizim için. Bir iki gönderdik. Gelmedi. İki daha attık. Gerçekten şaka gibi. Drop bir tane F R atsan mutlu olurduk yani. Çok kötü. Aşırı kötü. Bir Roach, bir Silver, Secret Elf, White kırılacak. Hadi V P'de kalsın. Mino Mino Mino. Burayı nasıl yapalım? Şöyle gelelim hemen. Güzel. Bundan bir K K C çıkardık. Bir kıracağım. Sen de gel ya. L K P. İstemiştim. Gerisi kalıyor. Bu şekilde bir drop. Evet arkadaşlar, B F'den çıktık. on altı tane Dark Mithril var. Şöyle başlayalım. Güzel. iki.
Yandık. Ne başladık? Totemi bozmayalım. Kapat aç. Üstünü boşalt diyor her zaman. Kalbim kırıldı. Kalbim kırıldı. Şozine mi? Bu ne dayım? Şöyle yapayım. Şozin amca. Yerimizi mi beğenmedin? Hani on altıda iki. Hadi üç etti. Bir daha verirsen okeyim ya. Kızmayacağım. Onda tren mi verdim? Neyse. Neyse. dört x drop attık. Evet arkadaşlar. Geldik. Krowaz. Bir Windforce deneyeceğiz artık. Taşımızı aldık. Materyalleri topladık. Geldik basıma. üç, dört, beş. Açtım. on x bundan attım. on x de bundan attım. seksen bundan. elli de bundan. G B'sini koydum. Shadow'unu koydum. Haydi bire deryalar yaktı. Üzdü be. Yapacak bir şey yok. Deneyeceğiz.
Feli attı ortaya.
Kestiler ki. Buraya baksana.
Kesin bizde. Kesin bizde bu.
Abi yüzde yüz bu arada.
Hazır desin bende iki. Desin bende hazır. Atla vur. Herkes Felo aşkına.
Felo mu Feloç mu hocam peki? Abi.
Bence Feloç. Kavuma iki. Kavuma bir. Hazır. Atla vur. Vursan da lan dayı.
S C basmamış hele abi.
Desin bende iki. Sağlı sağlı hazır. Atla vur.
Şuraya baksana, şaka mı bu amına?
Desin bende hazır iki. Hazır. Atla vur. Kutu bizde mi? Ölmemiş.
Ya abi
<laughs> Oğlum ölmemiş ki zaten. Hazır iki. Hazır bir. Hazır. Atla vur.
Çok iyi. Bu ultima koşuyor desin bende iki. Geldiniz mi?
Size bir sürprizim var.
Hazır. Hazır. Atur. Ne lan sürpriz?
Dante Event var bugün.
Ne?
G Z onda. Eşit Mad Class var Ali abi.
Santa mı? Şaka.
Anlar. Doğuda var ya.
Desin bende iki. Desin bende hazır. Atur. Gelsin şunlar. Çık geri geri çık geri çık geri çık. Hazır ikiye. Hazır bir des hazır. Atur. Kalk kalan tona vur geri çık. Burada oynayak ya, gitmeyelim. Desin bende iki. Dönüyor hazır. Hazır. Atla vur. Sağlı sağlı vur lan. Burası daha iyi, burada oynayalım. Zaman kaybı. Desin bende. Hazır iki. Hazır. Atla vur. Çıktım geri.
Koş. Sadece koş. Sadece koş. Koş. Koş koş.
Çiftle.
yetmiş çiftle yetmişlerle koş ikiye. Koş.
Şurada şurada Uğur'un olduğu yerde.
Biraz koş.
Hazır. Vur.
Koş. Vur. Lan sikim vur. altmış da vur. Aa. <laughs>
Kaç kilo aldık oğlum?
seksen iki.
doksan yedi kill.
Ne altmış bir oğlum?
Bana seksen iki kaldı.
doksan yedi kill aldık. Aga C R'yi C R'yi yaptık, üstüne kırk yedi kill aldık.
Bir daha yapalım, bir daha yapalım.
Koş.
Daha.
Pardon abi. Koş. Koş.
Sür.
Koş altmışlarla koş ikiye. Koş koş koş. Biraz da yetmişle koş. Vur.
Sol var. Sola dön altmış. Vur.
Çek abi.
yetmiş de vur.
Çek abi, bulduk Priest.
Vur. Dodo altı. P S yedi, M S sekiz. Hadi P S sekiz. Tamam gel sağlı diye. Sağlı. Vur. kırk beş at. Gel şu şeyi kes. Örümceği. En sol geliyor bak. Bir yürü altmış. Yürü. Vur. Üstüne devam et yetmiş. Vur. Vurma yürü. Gel stopla geç. Tamam vurma. Vurma devam et. Önüne yürü. F R kırk beş sollu. Vur. En sağa dön altmış. Birliğe. Vur. Üstüne devam et yetmişinde. Yürü çitin soluna yetmiş. Vur. Kapattılar.
En sola gel Felo'ya. Gel arkasına gel. Nova yemeyeceğimizi.
Bizim Ali abi.
Gel gel bizde. Bak bu toplayabilir. Tamam tekledim bunu. Bu salak tek başınaymış. Da görmüyor musunuz? Adamı teklesenize.
Aldım.
Yanında kal, en sağa gideceğiz. Felo'nun altına sür yetmiş. Yürü. Vur. kırk beş at. Gel geri. Siktir gitti ona. Sağa dön. Tam kesme onu ya.
Keseriz mi? Çok rahat keseriz.
Onların bol girişe vuracağız, tamam mı? Bakayım. Random değil. Bizim giriş geliyor bak, birledim gördün mü? Aç oraya atmış. Yürü atmış. Yürü. Vur. kırk beş attın. Gel geri onu ya. Parti arkada kalıyor. Karşısı geliyor bak, tam onların bahçeye yürü yetmiş birledim. Yürü hazır. Vur. kırk beş at. Vur. Kafana incir at. Gel stafla, gel stafla. Kaçma kaçma, canları yok. Dön tepene dön.
Abi yaptım yaptım.
Sollu gel. Sollu yürü.
Hazır.
En sağına dön altmış birliğe yürü hazır. Yürü. Vur. kırk beş at. En sola dön yetmiş. Vur. Hadi be.
Kestik abi onları. Arkası bizi kesti.
Arkasındakine mi öldük?